Selam güzel insanlar. Bugün size Almanya'da spor ayakkabı fiyatlarını göstereceğim. Bakalım marka spor ayakkabılar Almanya'da ne kadarmış. Hadi gidelim. Arkadaşlar Adidas var. Adidas mesela şöyle bir ayakkabısı. Bunun fiyatı 99 euro 99 cent. Hemen yanında Nike var. İlginç bir model. Bunun da fiyatı 100 euro yine. Onun yanında Nike'ın başka bir modeli var. Şu ayakkabı da yine, bu ayakkabı biraz daha pahalı. 140 euro. Nike'ın Airmax modeli var. Bunlar 120 euro. Ondan hariç Puma var mesela. Puma'nın şöyle bir modeli. Bunlar da 60 euro. Bu şekilde arkadaşlar. Converse'ler var. Converse'ler ne kadar? Onlara bakalım. Bu mesela 70 euro. Şunlar var mesela 65 euro. Başka burada bu Jordan oluyor galiba. Jordan marka 140 euro. Jordan'ın bir başka modeli. Bu da 120 euro. Adidas'lar var. Adidas'lar mesela şu ayakkabı 70 euro. Burada bayanlar için var mesela. Puma 65 euro. Burada yine Puma'nın başka modelleri, mesela şu ayakkabı 60 euro. Şu var mesela Puma'nın bayanlar için 65 euro. Şu ayakkabı var yine Puma. Bu ucuzlamış. 50 euroya düşmüş. Nike var. Nike Air Max bayanlar için 85 euro. Yanında başka bir renk var. O da yine 85 euro. Şöyle devam edelim. Adidas. Adidas var mesela şöyle 90 euro.
Şurada indirimde olanlar var. Mesela Adidas'ın. Şöyle güzel bir ayakkabıymış. 60 euro. Bunlar bayanlar için. Ama sanıyorum erkek modeller arasında çok fazla fiyat farkı olmuyor. Şu var indirimde mesela Adidas. 80 Euro'dan 60 Euro'ya indirilmiş. Adidas'ın şöyle bir ayakkabısı var. Bu da 55 Euro'ya düşmüş. Şöyle bir Adidas var. Bu da 50 Euro'ya düşmüş yine arkadaşlar. Burada değişik bir ayakkabı var. Bu da Nike'ın Airmax, yine böyle farklı bir model. Fiyatı 80 Euro. Şu var. Bu başka bir marka. K-Swiss. İlk kez duyduğum bir marka. Bu da 100 Euro'ymuş. 100 Euro'ya düşmüş daha doğrusu. 120 Euro'dan 100 Euro'ya düşmüş. Başka şu var. Puma. 70 Euro'ya düşmüş. Arkadaşlar. Onun haricinde Adidas'lar var. Mesela 75 Euro'ya düşmüş 100 Euro'dan. Şu ayakkabı. Yanında böyle bot tarzı var. Bu da Puma'nın 80 Euro'ya düşmüş. Başka şöyle komple siyah var. Airmax. Bunun da fiyatı arkadaşlar 120 Euro. Evet. Beyaz var. Aynısının. Aynı fiyat. Şöyle bir model var. Nike'ın 109 Euro'ya. Şöyle bir ayakkabı var. 70 Euro. Şu var yine düz bir model 75 Euro'ymuş. Şu enteresan. Değişik bir tarz. Bu da yine 65 Euro arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuza JD mağazasından devam edeceğiz. Orada da çok güzel spor ayakkabı modelleri var. Gelin oradaki ayakkabıların fiyatları nasılmış? Hadi bakalım. Burada da Vans marka ayakkabılar var arkadaşlar. Bunlar da çok seviliyor. Mesela şu ayakkabının fiyatı 80 Euro.
Başka düz yine böyle siyah Vans. Bu da 75 euro arkadaşlar. Lacoste var. Lacoste'un mesela şu ayakkabısı. Fiyatı neredeymiş bakalım. 100 galiba 100 euro. Evet, 100 euroymuş bunun fiyatı. Bir de beyaz rengi var. Bir de mavisi var. Başka mesela Fila var. Uygun bir marka. 35 euroya indirimdeymiş. Başka Nike'ın mesela şu ayakkabılar çok tutuluyor. 120 euro. Şu ayakkabı mesela 120 euroya. Bir de şu rengi var. Başka Fila var mesela, indirimdeymiş. Şu ayakkabı 65 euro. Ayakkabı modelleri de gittikçe enteresan olmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada yine Vans var. Bunun fiyatı 85 euro. Mesela şöyle Puma var. Bunun fiyatı da 90 euro. Burada mesela botlar var. Timberland 70 euroya. Siyahları da 50 euroya düşmüş. İndirimdeymiş. Şöyle Puma'nın yeni model bir ayakkabısı var. Gerçekten acayip bir ayakkabı. 110 euro. Bu da yine 110 euro. Burada benim sevdiğim modeller var mesela. Adidas'ın şu ayakkabısı güzel bir ayakkabı. Fiyatı 140 euro. Wow. O ayakkabı fiyatları inanılmaz. Şu ayakkabı da yeniymiş. Bu da yine aynı fiyatta. Bunlar ama Adidas'ın güzel modelleri. Fiyatları da güzel. Evet, şunlar var. Biraz daha ucuz olanları şunlar. Mesela bunun fiyatı ne kadarmış? 100 euro. Adidas'ın şöyle bir modeli var. 120 euro. Şu var. Bunlar yeni moda galiba. Ön planda bunlar var burada. 120 euroymuş o da. Daha sonra Adidas. Yine 100 euroya böyle bir ayakkabısı var. Adidas'ın şu modellerini beğeniyorum. Bunlar 90 euroymuş.
Şöyle bir tane var. 100 euroya. Evet, burada Fila marka var. O biraz daha uygun. Mesela 60 euroya düşmüş indirimde. Onun siyahı var bir de 70 euroya. Burada da indirimde yine aynısı 60 euroya. Adidas var indirimde olan 55 euroya. Şu ayakkabı. Bunlar da bayanlar için yine Adidas mesela 110 euro. Şöyle pembe renk var 90 euroya. Çocuk ayakkabılarıymış şunlar. Onların da fiyatları mesela şu indirimde 85 euroya. Şu var mesela 160 euro. Oo, yanlış mı gördüm diye baktım ama 160 euroymuş o ayakkabı. Aynısı siyahı da var. Şuna bir de bakalım. Bu da 120 euroya. Evet. Şu tipler var. Bunlar da çok giyiniliyor. 80 euroya Nike'ın bayanlar için. Onun bir de grisi var, siyahı var. Puma var bayanlar için. Fiyatı 50 euroymuş. Evet, şu Vans'ler var bayanlar için. Fiyatı 60 euro. Nike'ın terliği var arkadaşlar. 28 euroya. Aa, burada çocuk ayakkabıları var. Onları da gösterelim. Mesela şu Nike'ın 45 euroya. Fila'nın 35 euroya var. Yine Vans'in 45 euroya. Çok tatlı. Fila var. 35 euro. Nike var. 70 euro. Ama çok tatlılar ya hakikaten.
Evet, bunlar da diğer indirimdeki ayakkabılar. Bunda böyle tek numaralar var. Orada bulması biraz zor oluyor. Burada ne varmış? Şu modeller de indirimdeymiş. 60 euroya. Böyle Nike Air Max 115 euro. Burada kıyafetler var. Evet arkadaşlar, genel olarak bu şekildeydi. Almanya'da spor ayakkabı fiyatlarını size göstermeye çalıştım. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, destek olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.